Peki. Elhamdülillah, elhamdülillah. Hizmetleriniz kabul, muratlarınız hasıl ola.
Allah Allah.
Lokmalarınız iki cihanda yüzünüzü ak, gönlünüzü pak eyle.
Allah Allah.
Lokmalarınız 12 imamlar defterine yazıla. Dertlere derman, hastalara şifa ola. Lokmalarınız 100.000 kadayı belayı kötülüğü def eyleye. Dertlere derman, hastalara şifa eyleye, kadaya kalkan belaya bekçi ola. 12 imamlar katarından, didarından ayırmaya. 14 masum pakların yüzü suyu hürmetine her daim böyle bu lokmaları niyet edip bu galaya gelip
Allah nasip kiro.
Allah nasip eylesin. Şeyi söyleyecektim.
Amin.
Gagan'ın niyetine söyleyecektim.
Allah kabul etsin.
Tekrarlayabilirsin.
Yani ben.
He, doğru bana.
Gaxanê sima bazı xêrlî bo.
Gaxanê sima xêrlî bo. Serna nisa o. Tekrar Heqo Teala nasip kiro. Allah kabul etsin. Allah dertten, kederden korusun.
Amin, amin.
Her daim böyle mutlu olun. Hep bir arada olun.
Eyvallah. Diline sağlık.
Bütün lokmalar adına himmet eyleyin.